Sayın Belediye Başkanım, ben bugün protokolün açılışını çocuklarımızla yapacağım. Bugün onlar bizim, her zaman öyle ama bugün onlar bizim baş tacımız. Verdiğimiz bütün sözleri de tek tek tutacağız, göreceksiniz. Tavas'ı yarınlara taşı. Ben aday olduğumda da amacım oydu. Tavas'ta hep beraber kardeşçe yaşamayı hayal ettim ben. Siyasi ötekileştirmenin bittiği, herkesin kardeşçe yaşadığı bir Tavas hayal ettim ve onun adım adım inşasını yaptığımızı düşünüyorum. Buradan bütün personelimize emek veren tüm personelimize de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok emek verdiler bu süreçte. Bu bisikletlerin yetişmesi, ihalesi, montajı ve benzeri her türlü aşamada.
Kadir kardeşimle beraber bu yolculuğa çıktığımızda bu şehirde insanların mutlu olduğu, bizle beraber herkesin yüzünün güldüğü bir şehir hayaliyle yola çıktık.
Çocuklar bisiklet kullanırken nelere dikkat etmesiyle alakalı olarak birkaç cümle söyleyeceğim.
Bisikletlerimiz çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun. Fatma Güler, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu tarafından, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ali Eraydın tarafından bisikletleri hediye takdim edilecektir.